Hastaneye yatman gerek dedi doktor. Ben de 2 aya emekli olacağım. Tabii ömrüm yeterse. Tek isteğim de işte hacca gideceğim Allah'ın izniyle.
Affolacaksın yani. Cennete gideceksin. Senin ağzını yüzünü kırarım lan. Senin ağzına boşaltırım bu şarjörü.
Anlatırsam hapse atarlar. Ha, ya atmasalar o zaman Sait'le İrfan öldürür. Etmeyin. Bak ben cezamı buldum. Hapislerde öldürmeyin beni. Allah için.